Merhaba sayın seyirciler. Programımıza hoş geldiniz. Yanımızda engin bilgilerinden yararlanacağımız değerli konuğumuz var. Sayın Melis Satınalır. Bazı markalar yüksek sadakat yaratırken bazı markalar bunu başaramıyor. Bunun nedeni nedir?
Nazmi, marka her şeydir. Marka aynı benim gibidir. Marka pahadır, zarafettir, kalitedir.
Melis, peki bazı markalar düşük kaliteli fakat yüksek maliyetliyken neden tercih ediliyor? Niçin bunlar satın alınıyor?
Nazmi, takdir edersin ki imaj her şeydir. Bak ben bu imajım için yıllardır çalışıyorum, yıllardır çalışıyorum, yıllardır çalışıyorum.
Sayın seyirciler, son dakika haberi için yayınımıza bir süre ara veriyoruz. Flash, flash, flash. Coca-Cola İçecek Kurumsal Eğitim ve Gelişim Departmanı tarafından alışverişçinin sırrı çözüldü.
Aa, nasıl yani? Yok canım. Yok yok. Aa, hayır hayır.
Sayın seyirciler, şimdi detaylar için hazırladığımız bantı izliyoruz.
Sayın seyirciler, fazla söze gerek yok. 26 Eylül'de ben de Ağaoğlu My City Otel'de olacağım. Bol alışverişli günler.